Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere anahtarlık koleksiyonu göstereceğim. Tam yirmi beş tane. Ee, bak bu Spider-Man, bu Tom ve Jerry, neden biz aynı yerde değiliz? Çünkü kavga ederiz. Hani siz konuşmuyorsunuz? Bak bu da e, Mickey Mouse'un arkadaşı, işte bu Hulk, bu fil, fil annem bana fil Necati diye aldı. Şirinmiş, benziyor da. Bu sen neden suda değilsin? Ahtapot bu. Ben bunu yerim. Ee, çok güzel. Ee, bu da Pikachu işte. Ee, bu da sosisli. Bu da kendini yiyor ara sıra. <laughs> Bu da Pokemon. Bu da e, Jerry. Bu Bubble Tea benim içtiğimden. E, bu sünnet hediyesi bu ikisi. Bu da böyle e, ev anahtarımıza koyduğumuz şey. Bu Yeşilay'ın. Bu lazer ışığı veriyor ama lazeri e, pili yok, bozuldu. Ay, pili yok. Bu e, kuzenimin aldığı şey. Annem aldı bu zeka küpü. He, bu da annem depremde aldı. E, e, ama sırf deprem için almadı. Böyle oynayayım eğleneyim diye. Ama deprem için de bunu kullanabiliriz. Hem düdük gibi ses veriyor yani uzaktakiler için. Hem de ışık veriyor, sesli güzel bir oyuncak bence. El feneri gibi. Ama deprem Bayburt'ta olmadığı için yani e, pek ihtiyacım olmadı. Oyun oynuyorum. Bu Paris'ten geldi bu. Benim, ablamın, annemin, Makbule'nin annesi. Ben bunu çok seviyorum. Bu da Makbule, bir dakika. Ee, bir şey göstereceğim size. Bak çok önemli bir şey göstereceğim. Orada bunlar türlü diye çok seviyorum. Şuradan like atıp abone olmayı unutmayın ve abone